50 lira ne ya? 50 liraya verilir mi o? Başka bir şey alır yerim onu alana kadar ya.
Kimse de almaz, yemez, bakıyor herkes.
Bakanın gözü kalıyor. Tezgahların yemyeşil ağızları sulandıran meyvesi erik manavlarda boy göstermeye başladı. Ama fiyatı kimi için bir o kadar seyirlik. Paket desen paket değil. Mikro boydaki ambalajlarla 50 liradan satışta. Beşiktaş'ın çarşısında tezgaha yaklaşan eriğin fiyatını görünce tezgahtan kaçıyor. Çünkü içerisinde 8 tane var ve fiyatı ise 50 lira.
Ben.
Dedem yiyor, merdivenden iki iki çıkıyor. Önce de tek tek çıkıyor.
Yok yok.
Niye 50 lira bu?
Para ihtiyacımız var. Halka hizmet ediyoruz yani. Biz de böyle.
Ucuz diyorsun.
Ucuz tabii. Her 100 lira her yerde markette. En markette ucuz diyorsun.
Et alır yerim, et alırım. 100 daha korun yarım kilo alırım.
İki kilosu 300. 300, sen dünyadan haberin yok.
İstanbul Beşiktaş Çarşısı'nın esnafı bizde ucuz diyor. Tezgaha yanaşanlarla aralarında fiyat tartışması başlıyor. Müşteri pahalı deyince o markete göre ucuz diye savunuyor. İyi diyorsunuz fiyata.
Vallahi ucuz diyorum. Değil mi? Yani 1000 liraymış kilo.
Afiyet olsun, ne diyelim. Tadımlık.
Güzelliğe bak be. Aynı sana benziyor. <laughs>
Nasıl fiyatı?
Fiyatı oldukça pahalı tabii. İnsanların alması imkansız. Yalnız yabancılar alır yer.
Alır mısınız canınız istese?
Almam. Alamam. Zamanı gelince alırız artık, ucuzlayınca.